Milattan önce üçüncü yüzyılın karanlık bozkırlarında tarih sahnesine çıkan Teoman, Çin kaynaklarında Tuman adıyla anılan ve dağınık haldeki Hiungnu boylarını ilk kez tek bir siyasi çatı altında toplamayı başaran liderdir. Onun öyküsü aslında modern Türk devlet geleneğinin ve ordu yapısının sancılı doğum sancısıdır. Teoman liderliğe yükseldiğinde güneyde Çin'i ilk kez birleştiren gaddar imparator Qin Shi Huang'la karşı karşıya kaldı. Çinli General Meng Tian'ın üç yüz bin kişilik devasa ordusu karşısında tutunamayan Teoman, stratejik bir kararla Sarı Irmak boylarındaki verimli Ordos topraklarını terk ederek Gobi Çölü'nün kuzeyine çekildi. Bu geri çekilme Hunların hayatta kalmasını sağlasa da içerideki otoritesini sarstı. Devletini ayakta tutmaya çalışırken sarayında patlak veren veraset krizi ise onun asıl sonunu hazırladı. Teoman küçük eşinden doğan oğlunu tahta geçirmek istiyor. Bu yüzden yasal varisi olan büyük oğlu Mete'yi bir engel olarak görüyordu. Onu öldürtmek için kalleşçe bir plan yaparak batıdaki güçlü komşuları Yüeçilere rehin olarak gönderdi ve hemen ardından Yüeçilere savaş açtı. Amacı oğlunun onlar tarafından katledilmesini izlemekti. Ancak Mete babasının bu ihanetinden mucizevi bir şekilde kurtulup en hızlı atları çalarak Hun topraklarına geri dönmeyi başardı. Teoman oğlunun bu hamlesi karşısında şaşkınlığa düşse de onun gücünden çekindiği için Mete'nin emrine on bin kişilik bir birlik verdi. Bu Teoman'ın hayatındaki son hata oldu. Mete, Bozkır'ın en disiplinli ordusunu kurarken ıslıklı ok yöntemini geliştirdi ve askerlerini her ne pahasına olursa olsun kendi okunu attığı hedefe nişan almaları için eğitti. Milattan önce iki yüz dokuz yılında çıktıkları bir sürek avında Mete okunu aniden babasına çevirdi. Sadakatleri korkuyla pekişmiş olan binlerce asker aynı anda oklarını Teoman'ın üzerine yağdırdı. Teoman, Bozkır'ın kurallarını koyan ama o kuralların hırsına kurban giden bir kurucu olarak hayata gözlerini yumarken onun trajik ölümü Asya Hun İmparatorluğu'nun gerçek yükselişinin başlangıcı oldu.